Herkese merhaba arkadaşlar. Ben psikolojik danışman Ahmet Enes Cöcü. Bugünkü videomda sizlere deprem psikolojisi ve psikolojik sağlamlık hakkında bilgi vermek istedim. Biliyorsunuz ki altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde Kahramanmaraş'ta büyük bir deprem gerçekleşti. Bu depremden birçok ilimiz etkilenmiş bulunmakta. Ben de bu etkilenen illerden bir tanesinde yaşıyorum ve bu videoyu özellikle çekmek istedim. Depremde hayatını kaybedenlerin ailesine başsağlığı, doğrudan veya dolaylı yoldan etkilenen insanlara da çok geçmiş olsun diliyorum. Şimdi hazırsanız videoya geçelim. İnsanların psikolojik sağlamlığını koruyabilmesi için iki tane temel duyguya ihtiyacı vardır. Bunlardan bir tanesi güven duygusu, diğeri kontrol etme duygusudur. Güven duygusu, yarına çıkacağımızın garantisi olmadığı için insan belli bir düzeyde buna inanmak ister. Bu inanç sayesinde kendini daha rahat hissedecektir. Diğer duygu ise kontrol etme duygusudur. Etrafımızda, isteğimiz dışında gelişen olaylara karşı belli bir düzeyde kontrol edebileceğimize inanmak bizi güvende hissettirecektir. Bu iki temel duygu insanın hem yaşamında hem de psikolojik olarak iyi olmasını sağlayacak duygulardandır. Depremden sonra insanlarda birçok belirti gözlenmektedir. Biz bunlara psikolojide akut stres bozukluğu diyoruz. Bunlara örnek verecek olursak sürekli deprem olacak kaygısı yaşamaları, sürekli bir şeyleri kontrol etme, mesela avize sallanıyor mu diye sürekli bakma, yatağa girdiğinde deprem olursa ne yaparım gibi düşünceler, baş dönmesi, yalnız kalamama, iştah bozukluğu gibi birçok belirtileri vardır. Bunlar insanların depreme karşı göstermiş olduğu doğal tepkilerdir. Biz bunlara akut stres bozukluğu demekteyiz. Peki ilerleyen süreçlerde bu stres bozukluğu, bu yaşanan kaygılar geçmezse bu psikolojide travma sonrası stres bozukluğu adı altında geçmektedir. Peki biz ilk baştaki bu akut stres bozukluğunda neler yapmalıyız? Psikolojik sağlamlığımızı nasıl koruyabiliriz? Şimdi sizlere birkaç tane madde hazırladım. Şimdi hazırsanız sizlere maddeleri söylüyorum. Psikolojik sağlamlığımızı korumak için yapmanız gerekenleri şimdi sırayla saymak istiyorum. Öncelikle somut, gerçekçi ve bilimsel bilgiler edinin. Bu gerçekten çok önemlidir. Bir diğeri ise sosyal medyayı dikkatli bir şekilde kullanmanızı öneririm. Çünkü sosyal medyada birçok bilgi kirliliği olabilmektedir. Bunlar sizin psikolojinizi etkileyecek önemli nedenlerdendir. Bir diğeri olarak edindiğiniz bilgileri aile üyeleriyle paylaşın. Edindiğiniz bilgileri aile üyeleriyle paylaşırken ailedeki gelişimsel özellikleri göz önünde bulundurun. Yani eğer ailede çocuk varsa edindiğiniz gerçekçi bilgiler onların psikolojisini daha çok etkileyebilir. Ondan dolayı bu noktada dikkat etmenizi öneririm. Aile içindeki günlük aktivitelerin ve rollerin sürdürülmesine dikkat edin. Çünkü e, bu normalleşmemizin, normal hayata tekrardan adapte olmamız için önemli bir durumdur. Evet, büyük bir felaketten çıktık. Etkilenen çok insan oldu ama bir şekilde normal hayata adapte olmamız gerekiyor. Bundan dolayı aile rollerine önem göstermenizi öneriyorum.
Yaşanan tüm zorluklara rağmen ailenizle birlikte vakit geçirmenizi öneriyorum. Çünkü bu felakette en çok birbirimize destek olacak aile üyelerimizdir. Diğer bir noktada ise aile içi iletişimi arttırmanız gerekiyor. Aileyle ne kadar iletişim kurarsanız bu ailenin bu yaşadığı psikolojik problemlerin daha çabuk atlatmasına neden olacaktır. En önemli şeylerden biri ise duygulara odaklanmaya özen gösterin. Duygularınızı bastırmayın, duygularınızı içinize atmayın. Yaşadığınız bir duygu varsa bunu etrafınızdakilerle paylaşın. Bunlar sizin daha rahat ve psikolojik sağlığınızın daha iyi olması için önemli bir noktadır. Genellikle çocuklar depremden sonra güven sorunu yaşamaktadır. Bundan dolayı aile içindeki güvene özen gösterin. Tutum ve davranışlarınızla aile içindeki rollerinizle aileye model olmanızı öneriyorum. Bunların dışında eğer psikolojik sağlamlığınızı koruyamıyorsanız, yine sürekli sorunlar oluyorsa, kaygılarınız, korkularınız, lütfen bir uzmandan destek almanızı öneririm. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.